Şekildeki pil sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İndirgenme potansiyelleri verilmiş. Tam tersi yükseltgenme. Yani anot olma durumu arkadaşlar e, indirgenmesi en küçük, yani yükseltgenmesi en büyük olan taraf. E, bu durumda katot da gümüş tarafı oluyor. Yani alüminyum anot bölme, gümüş katot bölme olacak. Bu durumda alüminyum anottur ifade doğru. Pil çalışırken H artı iyonu indirgenir demiş. Evet, katotta H artı iyonları var içeride ve katotta indirgenme oluyor. Alüminyum artı üç iyonun bulunduğu kaba sabit sıcaklıkta su eklenirse pil potansiyeli artar demiş. Şimdi bakın alüminyum katısı alüminyum artı üçe yükseltgeniyor. Diğer tarafta da H artı iyonlarımız var. Bu da H iki gazına indirgenecek. Tabi denkleştirmedik şu an ama. Bakın alüminyumun olduğu tarafa su ilave ederseniz molarite eşittir mol bölü hacimde su ilave ettiğinizde molarite azalır. Burası azalırsa sistem sağa kayar. Bu da potansiyeli artar demektir. Pil çalışırken H C L çözeltisinin pH değeri artar demiş. Bakın H artı indirgeniyor arkadaşlar. Yani ortamdaki H artı derişimi azalıyor. Asitlik azalıyor. Yani pH artıyor demektir. H C L bulunan kaba sabit sıcaklıkta sodyum hidroksit eklenirse pil potansiyeli artar demiş. Arkadaşlar H C L'deki H artıyı sodyum hidroksit tüketecek. Yani miktarı azaltacak. Bu durumda sistem sola hareket edecek. Tekrar orayı arttırmak istediği için. E bu durumda da sola hareket ederse pil potansiyeli azalır. Artar dediği için yanlış. Cevabımız E seçeneği gelir.